Sevgili arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Efendim, bu muhabbetimizin başlığını beste, güfte, şarkı sözü ve şiir olarak belirledik. Bu konu üzerinde nasip olursa görüşlerimizi serdetmeye çalışacağız. Arkadaşlar, bu görüşler herkese açık, herkesin itirazına keza saygı duyan görüşlerdir. Neden icap etti? Sevgili dostlar, şimdi edebiyat anonim bir değerdir ve hepimize aittir. Onun için herkesin edebiyat konusunda söz etme hakkı vardır. Edebiyat Cumhurbaşkanı'nda dair hiç kimsenin tekelinde ve tasarrufunda değildir. Nasıl değildir? Değildir kardeş. Ben bir şehit şiiri yazarım. Adam eşini şehit vermiş, babasını şehit vermiş. Bak ilintiyi görüyor musun? Yani bu kadar ilgiliyiz. Edebiyat, onun için edebiyat konusunda herkesin söz söyleme hakkı sınırsız. Park bahçelerden daha sınırsız. Kamuya ait ya. Ay güneş gibi. Dağdan daha da, çünkü dağda da gidiyorsun parsellenmişler şu bu. Denizden de özgür. Yağmurdan daha çok bizim, yağmurdan. Bulut gibi, güneş gibi, ay gibi, yıldız gibi bize ait değerlerdir. Onun için herkesin fikir beyan etmesi, fikir egzersizinde bulunması, görüş aktarması kadar güzel bir şey yoktur. Herkesin yazıp çizdiği makbuldür. Peşinden alkışlıyorum. Şimdi edebiyata ilişkin bilgi, malumat aktarmak, TAT etmek, eski deyimle alıp vermek güzel değil midir? E canım, sen bu işe mezun musun? Bu işin mezunu yok ki. Aşık Veysel ne mezunudu? Hadi ben kendimden kısaca bahsedeyim. Ya benden bahsetmek çok aslında hiç hoş değil. Ama yani bu nedir anlatıyor bu kişi falan. Arkadaşlar, ben Elazığ Edebiyat Fakültesinden ayrıldım. Adalet Yüksekokulu mezunuyum. 65 yaşındayım. İki çocuk, dört tane torun sahibi efendim bir vatandaş. Naçizane bir şiir kitabım var, işte 6-7 senedir gazetede yazarım. Televizyonda bir ara program falan. Yani böyle demek istediğim şu. 65 eksi 18 ne veriyor? 47. 47 yıldır şiire, edebiyata yoğun ilgi duyan biriyim. Hatta çocukluğumda rahmetli anneme rahmet yengem derdi. Böyle elimi şakağıma götürmüyor, bu şaka niye böyle diyor falan. Böyle bir şey. Yani şimdi kendimden şey Yani niye böyle bu konulara giriyorum? Onu anlatmak elimde değil. Yani ilgi duyuyorum, ilgi duyuyorum. Ve bu ilgiyi 47 yıldır bir şekilde de yaşatıyorum yani. Kendimi ikna etmek için. 47 ne yapar? 11 tane fakülte artı 3 yıl eder. Yani şimdi tedrisattaki zaman açısından ben 11 fakülte bitirdim demiyorum. Yani ilgimin bu seneler içerisindeki terakümünü ifade etmeye çalışıyorum. Yani bu saikle hareket ediyorum ve edebiyatın konuşulması lazım. Edebiyatın siyasetten daha çok konuşulması lazım arkadaşlar. Benim hedefim, amacım ya sen kim oluyorsun ki? Arkadaş ben haddimi biliyorum. Tamam, ölümlü bir insanız. Ama müddeti ömrümce edebiyata ilişkin dilimin döndüğünce beyanlarda bulunacağım. Bunda bir mahsur var mı? Dedik ya bu ortak değerimiz. Herkes söyleyebilir, herkes yazar, herkes yazdığına şiirdir, şudur, budur, bir mani yok. Şimdi bu konuları tek tek ele alacağız. Görüşlerinizi de aktarın, yazın, anlatın. Bu böyle değil, şöyle olması lazım diye. Bunun kadar daha güzel bir şey olur mu sevgili arkadaşlar? Yani benim heyecanım buradan geliyor. Ha. Edebiyat bir heyecandır. Heyecan, duyduğun şey karşıdakine zarar vermemelidir. Bilmem anlatabiliyor muyum? Her şeyin kendi içinde bir adalet düzeni vardır. Yani bir tavla oynarken bile arkadaşın samimidir, zar tutuyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani bu da var işin içinde biraz. Yani böyle özgürce ama herkesin yazdığı, söylediği makbuldür kendi alemde. Makbul olduğundan dolayı da artık buna kimse söz edemez diye denilemez. Edebiyatta bir tartışma kültürü vardır. Eski edebiyat tarihine bakın, eski şairlerimiz, yazarlarımız neler neler böyle tartışarak eleştiri kültürünü güzel kişiselleştirmeden o kadar güzel ürünler vermişler bir nevi ya. Çok yani şimdi ona ayrı bir başlık açarız. Şimdi sevgili arkadaşlar, yani benim hareket amacım bu. Şimdi konu başlığını ne olarak seçtik? Dedik ki beste, güfte, şarkı sözü ve efendim şiir. Şimdi bunları kısaca göz atacağız. Yani benim göz atmamda bu konu bundan ibarettir demiyorum ki, sen de ilave et. Fazlası varsa çıkar. Yani bir diyalektik olsun.
Tabu olmasın. Niye konuşmayalım? Ne mahsuru var yani? Yani kimsenin alınacağı bir şey değil arkadaşlar. Sirküle olsun. Çok okumuyoruz millet olarak. Böyleyiz dünyada 82. sırada yer alıyoruz. Ya bu cihazlar bak mesela ben bunu bir makale olarak da yazarım. Ben naçizane onlarca sırf şiir üzerine makale yazdım. Şiir niye yazılır, şiir nedir, şiir üzerine, şiirde terakki, efendim bir sürü gazetelerde, dergilerde çıktı bir kısmı. Yani ya kendimizden bahsetmek hoş değil. Yani ama yani neredeyiz onu görmek açısından ifade etmeye çalışıyorum sevgili arkadaşlar. Onun için şimdi peki bu işte beste, güfte, şarkı sözü, şiir. Arkadaşlar bakın beste müzik boyutuyla birlikte edebiyatın birer şubeleridir. Şiir ki en güçlü şubesi. Sana ne şiir şubesi? Şimdi buralarda toplumun duygu yapısı tanzim edilir. Anlatabiliyor muyum efendim? Buralarda, bu şubelerde toplumun duygu yapısı tanzim edilir. Bunu tanzim edenler sağ olsunlar. İşte herkes kafasına göre tanzim yapabilir belki ama onun karşılığında bir şey bulur. Bu da bir amme hizmetidir. Ve anonim bir efkarın güçlenmesine yönelik bir gayret olmalıdır. Sana ne, benim gayretim yok. Ya bana bir şey yok. O da bir gayrettir. Yani benim gayretim yok dedin, bir şey katıyorsun. Beni gayretlendiriyorsun. Yani olay biraz da böyle. Yani sıcak bakarak, güzel bakarak. Ya işte bak bu beste, güfte, bugünlerde gündemde. Olabilir, olabilir. Niye konuşmayalım? Ben onu diyorum sevgili arkadaşlar. Konuşalım, araştıralım, eleştirelim yerine göre, tetkik edelim, irdeleyelim. Hepimize ait değerler. Bak ne dedik efendim? Toplumun duygu yapısının, duygu yapısı çok çok önemli arkadaşlar. Ha bilgi yapısını okurlar mokurlar tamam giderir. Ama duygu yapısı çok önemli. Yani duyguyu muhafaza etmek, beslemek, toplumsal duyguyu geliştirmek çok çok önemli. Zaten millet olmanın vasıflarından biridir. Destanlar ne için? İşte duygu birliğini sağlaması içindir. Yani bir sel baskın oldu, işte şu yangınlar oldu, şu bana ne diyebilir misin? Ne işte edebiyat da bu. Yani ses tonum biraz yüksek mi bilmiyorum. Yani böyle biraz dolmuşum. Ya, belki bu pandemiden dolayı da işte birbirimizi göremiyoruz, sohbet olanağı pek bilmiyoruz. Sanki hoş da evet çok biliyormuşuz gibi de öyle sallamayalım da. Yani bu amaçla sevgili arkadaşlar Ben bu konulara ilişkin görüşlerimi kendi bildiğimce 47 yıllık naçizane malumatım çerçevesinde sizlere arz etmeye çalışacağım. Bu bölüm burada bitsin ki bu fazla olunca çekmiyor çünkü benim eldeki teknik olanaklar böyle. Teşekkürlerimle.